Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Sizi böyle bir mercimek çorbasıyla karşılıyorum arkadaşlar. Akşama misafirlerim var iftar için. O yüzden şöyle çorbamı hemen erkenden pişirdim. Aslında çorba çok çabuk pişiyor ama tabii ki ben yine dayanamadım. Şöyle çorbamı pişirdim, onu hazır ettim. Burada da kadayıf tatlısı yapmıştım. Bir önceki yaptığımdan artmıştı ama az geldi gözüme. Şöyle tekrardan 2 su bardağı kadar daha şerbet kaynatıyorum. Burada da et var arkadaşlar. Kavurma yapacağım ama sağ olsun eşim et almış ve yani kavurma yapacağım bile bile bakar mısınız böyle doğratmamış yani. Şimdi 2 saat onu doğramakla uğraş. Neyse. Bu arada eti biz gene bu ara Akyurt'tan alıyoruz. Ben mesela filenin etini beğeniyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel oluyor. Sonra Migros'un eti de güzel oluyor. Ama bu ara dediğim gibi genelde Akyurt'tan et alıyoruz. Şöyle kaç kilo diyeyim? 1 kilo 800 gram gelmiş. 1015 lira tutmuş. Kontrfileden böyle şey yapmış. Bıçağımı hemen alayım, bunları doğrayayım. Ocağa koyacağım. Bunda dediğim gibi kavurma yapacağım. Sade kavurma, pilav, işte mercimek çorbası, tatlımız var. Şey yaptım, ekler yaptım. Ondan sonra bir de ekstradan dedim şey yapayım. Ne kadayıf yapayım dedim. Onu da yaptım. Onları falan size birazdan gösteririm. Dediğim gibi şu eti önce bir doğramam gerekiyor. Mutfaktayım, mutfaktan bir türlü çıkamadım. Tabii ki bugün çıkılmaz zaten. Şöyle etimi en son eşim doğratmadı demiştim. Ben böyle güzel doğradım arkadaşlar. Düdüklümde pişirdim güzel. Sonra da tencereme aldım. Tenceremde de yaklaşık bir yarım saatten fazladır böyle kısık ateşte arkadaşlar lokum gibi oldu. Tadına bakamasam da tahmin ediyorum. Sonrasında da şöyle kuru fasulye de pişirdim. Hani dedim belki et yemeyen olur, bir şey olur. Ondan sonra böyle güzel de bir kuru fasulye pişirdim. Bu kuru fasulyeyi arkadaşlar ben hep söylüyorum. Beni takip edenler belki bilirler. Yukarıda bizim çiğ köfte satan çiğ köfteci var. Ondan alıyorum bu kuru fasulye. O kadar güzel bir fasulyesi var ki bakın şöyle çok fazla büyük değil. Ama hem pişimi çok güzel oluyor hem de lezzetli bir fasulye. Zaten Nevşehir'in fasulyesiymiş. Bir nohutunu denk getiremedim. Yani nohutunu da almayı çok istiyorum ama nohutunu denk getiremedim. Şöyle azıcık da içerisine bir et koydum. Hani şöyle çok aşırı ete de boğmadım. Böyle azıcık da bir et koydum arkadaşlar. Böyle kuru fasulyemde. Hani yenmezse kalırsa diye de diyorum şey yapayım, birkaç şeye koyarım. Kavanoz gibi bir şeye. Dolaba kaldırırım. Böyle canımız istediğinde de çıkarır yeriz. Yani hiçbir türlü ziyan olmaz. Şöyle de bir mercimek çorbası. İşte artık çorbaların şahı bana <laughs> göre. En sevdiğimiz şöyle mercimek çorbası. Aslında yoğurt çorbası aklımdan geçti.
Ondan şu sebepten vazgeçtim. Elimde haşlanmış yarma yoktu. Evde de yarma var mı yok mu açıkçası çok net bilmiyorum. Ondan dolayı dedim ki hani herkesin de en sevdiği kalsa da yani hani hiçbir şey olmaz, böyle içeriz diye de böyle şey yaptım. Mercimek yaptım. Arkadaşlar bu arada bu 3 tencere yemeği de bir tane düdüklüde yaptım. Önce çorbamı koydum. Çorbamı pişirdim. Yani zaten düdüklüde mercimeğin canına inanın 10-15 dakikada hemen hazır oldu. Onu bu tencereye aldım. Sonrasında da eti hallettim arkadaşlar. Eti koydum işte. O arada mutfağımı falan temizledim güzelce. İşte bir yarım saat 45 dakika falan düdüklüde bir pişirdim. Ön pişirme yaptım. Ondan sonra da dediğim gibi böyle tencereye aldım. Sonrasında da hiç düdüklümü yıkamadım. Zaten etliydi yani biliyorsunuz. Hemen şeyi koydum. Fasulyeyi koydum. Fasulyem zaten önceden şey yapmıştım ben. Islayıp dondurucuya atmıştım. Ondan sonra dediğim gibi o etin şeyiyle yağıyla falan da böyle fasulyemi hallettim. Şimdi de düdüklüyü yıkadım, onu kaldıracağım yani. Bütün dediğim gibi işleri onda yaptım. Bu da Deniz Miray. Ablalarına bir şey söylemek ister misin Deniz Miray?
Bugün Fatoş geliyor, onunla puzzle yapıyorum.
Evet Fatoş teyze.
Sen de neyle puzzle yapıyorum bunu bilmeye çalışın.
Hadi bakalım.
Mickey Mouse mu?
Evet.
Şirinler mi?
Evet.
Yoksa hayvanlar mı?
İyi, hadi bakalım bilin ablaları. Hanginiz bileceksiniz? Öyle yani arkadaşlar bu 3 kap dediğim gibi yemeği de şeyde yaptım. İşte düdüklüde <laughs> yaptım. Ondan sonra da böyle temiz temiz tencerelere de aldım. Şimdi ağızlarını böyle kapatayım. Bir alışverişimiz var. Size onları göstereyim. Sonra da ufak tefek işlerim kaldı. Onları toparlayacağım. Sonra da artık misafirlerimi bekleyeceğim. Zaten dinlenirim. Şöyle domatesimiz var. Domates. Şey almışlar. Bu cipsi ben çok seviyorum. Benim için almışlar. Şu bisküviden almışlar. Lokum almış eşim. Bir de şöyle arkadaşlar Makbul'de bu. Makbul'de aynen Antep fıstığı indirimdeymiş. Benim en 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 sevdiğim Antep fıstığıdır. Ha, eşim de sağ olsun hani bildiği için şöyle kaç liraya düşmüş kız kilosu bakayım. 479 liraymış. Vallahi iyi bence yani. Diyorum maaşım yattığında bir kilo alayım da Antep fıstığı stoklayayım. <laughs> Yani abi en çok mesela bademdir, kajudur, fındıktır falan mesela sevmem yani. En sevdiğim benim bu. Bir de çekirdek bir ara çok takmıştım çekirdeği. Allah'tan artık birazcık düşürdüm yani. Lokumu gösterdim. Şöyle salata yaparız diye havucumuz var, salatalık var. Limon bolca aldırdım. Çünkü limonu şey de yapacağım biraz dolaba da atacağım arkadaşlar. Malum yazın limonata yaparız diye. Şöyle Bim'den bir tane süzme yoğurt istedim. Şöyle Bim'in çikolatası Deniz açtı bir parça almış. Son kez dedim bir lahana sarayım. Şöyle bir tane lahanam var.
Mantarım var şöyle. Bir yağın yağı, yağımız hiç kalmamıştı. Hatta ben akşam şu yağdanlıkları falan filan hepsini güzel makineye attım. Onlar yıkandılar. Ondan sonra ay üzülmüştüm biliyor musunuz? Yağım da dedim çok az falan filan. Hani eşimin aldığını ben görmedim. Ondan sonra dün aldılar bunları. Direkt balkona koymuşlardı. Şimdi dedim göstereyim. Ondan sonra burada bir tane maydanoz, roka, bir tane de iceberg var arkadaşlar. Evet, bir de işte şey aldık. Portakal aldık. Onları şuraya koydum. Portakal, elma. Bir de şey aldım. Patates var yani. Patates alındı. Bunlar da kurabiyeler. Deniz'in beslenmesi için koyuyorum.
Arkadaşlarım, anne arkadaşlarımın kulağına bir şey diyeceğim.
Şöyle akşamda. Şöyle. Bu da tuzlu kurabiye. Ama sesli söyleyebilirsin. Öyle duyamazlar. Sesli söyle.
Ama anne o zaman sen duyuyorsun.
Ha, sen onlara söyleyeceksin. Tamam. Şunları ben hemen bir yerleştireyim dediğim gibi birkaç tane işim kaldı. Onları halledeyim. Sonrasında da dinleneyim artık. Biraz yoruldum. Hayır, bırakır mısın onu? Yemek yiyorsun önce. Evet güzellerim, alışverişimizde böyle. Kadayıf tatlım var. Şöyle porsiyonluk olarak yaptım yine bunları. Burada da meşhur ekler. Bayağıdır ekler yapmıyordum. <clears throat> Şöyle bol bol eklerden de yaptım. Çayın yanına çok güzel olur diye düşündüm. Bir şerbetli olsun dedim. Bir de böyle çikolatalı bir tatlı olsun dedim. Dediğim gibi eksik olarak salatam kaldı. Böyle bir yeşil salata yaparız ortaya. Sonra közlenmiş benim kapya biberlerim var. Közlenmiş patlıcan çıkardım yine dondurucumda olanlardan. Onlardan da böyle ortaya aparatif olarak hani koyarız diye düşündüm. Şunları da geçenlerde yapmıştım. Şunu yapmıştık zaten bayağıdır biliyorsunuz yani bu minikleri. Bunu da geçenlerde yaptım hani dedim tuzlu olsun diye. Buna kabartma tozu koymayı unuttum ben arkadaşlar. Ama ona rağmen o kadar güzel olmuş ki. Yani hatta şey böyle şekil veriyordum ben tam. Ondan sonra şekil verirken aklıma geldi. Allah dedim, ben dedim buna kabartma tozu koymayı unuttum. Hatta şey dedim, acaba hani tekrardan bozup azıcık içerisine ilave edip de mi yapsam falan diye böyle tereddütte kaldım. Sonrasında da vazgeçtim böyle ama çok lezzetli olmuş yani. Kıyır kıyır gerçekten arkadaşlar. Şöyle bakın, bak göstereyim size, yumuşacık. O kadar güzel dağılıyor ki inanın. Yani yumuşacık arkadaşlar. Evet, daha ne olsun değil mi? Ya Rabbi şükür yani. Evet, yorucu ama olsun. Ne yapalım? Kardeşim geliyor, bir kardeşim geliyor, diğer kardeşim işte eşleri geliyor, kayınvalideleri falan derken 12 kişi falan olacağız. Böyle arkadaşlar, çok da konuştum. Şimdi hemen dediğim gibi şu harap olmuş mutfağı bir toparlayayım. Sonrasında da artık biraz keyif yapayım iftara kadar. Saat çünkü kaç bakayım bir? 3'e geliyor neredeyse. Evet arkadaşlar, bir önceki videomu kapattım. Şimdi böyle sizin karşınıza geçtim. Orada maşallah dedim ki bir 5 dakika falan konuşacağım dedim. Ondan sonra hani videomu dedim birazcık süresi kısaydı. O kadar dedim uzun olmasın biliyor musunuz? Ana Allah. Sen misin bunu diyen? Konuş babam konuş. Tabi o arada yeşilliklerimi falan yıkadım. Arkadaşlarım saat de 4'e geliyor neredeyse. Artık yavaştan yavaştan şeye başlayabiliriz. Ne derler ona? Salataya malataya başlasak mı acaba? Ya da otursam da öyle mi yapsam?
Hayır. Bir salatalığını çaldım.
Şunları falan bir kaldırayım ortadan da. Doğrayayım mı istiyor musun?
Ama şu. Şunu. Hayır o değil şu. Bu daha küçük. Ben en büyüğünü seçtim. Hayır.
Ay. Bugün günlerden pazartesi arkadaşlar bu arada.
Hani çekilir misin, şeyimi alabilir miyim?
Haftanın ilk günü. Haftanın ilk günü arkadaşlar.
Haftanın 5. günü.
Deniz Hanım bugün okula gitmedi. Okulu astı bugün.
Okul hasta mı?
Okulu astı astı. Bize öyle derler biliyor musun? Bir saniye bir dakika dur. Heh, tamam. Ey bağırma. Ay şöyle. Şunun şeyi altı neredeydi? Şuradaydı sanırım. Görmüştüm. Ben de biraz evi falan toparladım. Ondan sonra.
Ben onu söylemiştim diğer videoda.
Tamam, bu başka video. Maşallah orada zaten söylemediğim şey kalmadı ki. Her şeyi söyledim yani. Şunu da kaldıralım. Şuradan. Elimizin altındaki bütün kalabalıklar gitsin yani.
Salata bitti. Hadi bay bay arkadaşlar. Totomu sallayayım öyle gideyim.
Yapma öyle şeyler, çok ayıp. Kamerada yapamazsın öyle şeyler, çok ayıp. Duydun mu beni?
Yaptım.
Yapma bir daha, tamam mı?
Tamam, bir daha yapmam.
Yabancı kişiler izleyebilir burada. O yüzden öyle şeyler yapma. Şurada. Bir de şurayı düzenlemem lazım. Yavaş ya. Bak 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 neler yapıyor.
Kamerada gözüküyor zaten.
Ay bu savaş var ya bu savaş. Bu savaş var ya bu savaş. Şşt, buraya bak buraya buraya. Tıslıyor tıslıyor bu, tıslayıp duruyor bu.
Aa, gelirken saçımı falan da çekti.
Yalan. Aa, ben de kaldım.
Gözümü bile yamulttu.
Teyze gözümü bile yamulttu.
Yok. Evet arkadaşlar, videoyu ertesi günden kapatıyorum. Dün akşam biliyorsunuz kardeşlerim falan vardı. Onlar gittikten sonra biraz ortalığı toparladım. Sonra da işte dinlendim yani. Şöyle bir makinam vardı. Şey yaptım. Hemen onları da attım akşamdan. Bunlar da böyle yıkandılar. Şimdi ben bunları yerleştireceğim. Tabii size ses olmasın diye ben kendim hemen hızlı hızlı yerleştiririm. Bir makine yıkandı. Bu ikinci makinaydı. İşte çay falan içmiştik ya, o bardaklar vesaire vardı. Bir makine işte tabaklar falandı zaten. Onlar yıkandı. Sonra hemen bunları attık. Dedim hiç elinizle elinizle hiçbir şeyle uğraşmayın. Böyle hepsini attık arkadaşlar. Dünden de vallahi yemeklerim neredeyse tam yetti. Şu kuru fasulyeden bu kadar kaldı. Çorba zaten tahmin etmiştim kalır diye. Şöyle hani çorbadan kaldığı da iyi oldu. Şöyle çok az da şey kaldı. Etle işte pilav kaldı. Ondan sonra tatlıdır vesairedir falan filan onlardan hiç kalmadı. Çok da iyi oldu yani. Çok da güzel bir gün geçirdik. Ay şuraya birazcık oturacağım. Diyorum ya dün hemen onlar gitti, ortalığı falan biraz bir toparladım. Zaten temizlik yapmıştım. Ondan sonra şöyle bir tekrar bir süpürge tutup hemen şey yaptım, sildim yani. Çok güzel geçti arkadaşlar. İftar zaten valla en azından iftar olduğu zaman sevdiklerimizle bir araya gelebiliyoruz yani. İftar harici hani çok şey yapamıyoruz. Herkes kendi işinde, gücünde. Ben bir de çalışınca ekstradan hani öyle oluyor. Her zaman bir araya gelemiyoruz. Öyle iftarda bahane olmuş oldu. Sonra da kız kardeşim davet etti hatta bana da gelin diye. Haftaya izin günümde de herhalde onda olacağız gibi gözüküyor. Böyle bizim günümüz böyle geçti. Siz ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Yine hiçbir şey çekmemişim yani. Birazcık Yusuf'la Deniz'le azıcık bir çekinmişim. Onun haricinde ya bir de şey değil, olmuyor yani. İşte o anda iş yapıyorsun, güç yapıyorsun. Hani yine biraz ufak da tefek de olsa çekmeye çalıştım arkadaşlar. İnşallah seversiniz, severek izlersiniz. Böyle neyse ben videomu burada kapatayım. Ben bu videoyu editleyeyim, size göndereyim. Sonrası için de bir video inşallah başlatırım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.